It's all about humanity.
Bir düşman kaldı.
Link koydum ben.
Adam.
Enseledim. Düşman yerde. Bir düşman kaldı. Spike. Bomba!
Ben.
O ne kanka ya?
İndi. Yük kalmadı ki.
Araba fren tutmuyor.
Bıçak atsana.
Geçme keyime.
Aa bela.
Bunu biliyor muydun? Ben öldüğümde her zaman arkadan vurulurum. Vurulurum.
Burada.
Buna ben tep atmazsam ben de geyim.
Abi C var sandım ya.
Zekiye.
Gittiğini düşünecek ama oradan gelmeyecek.
Ne?
Bir düşman kaldı.
Eli al ben de Rizeli ver.
At.
Bana vereceksin değil mi?